Merhabalar, bu videoda Arçelik çamaşır makinesi ile ilgili işlem yapacağız. Sizin de gördüğünüz gibi makine çalışmasa bile, fişi çekik olsa dahi içine su alıyor. Damla damla içine su alıyor ve kazanda su biriktiriyor. Bu su alma, kendi kendine su alma veya çalıştığı zaman suyu çok geç alma ya da hiç almama sorunlarının genelde başlıca sebebi ventildir. Ventil patlak olduğu zaman suyunu kendi kendine kazana biriktirir. Tam tersi diyaframla ilgili bir sorun olduğu zaman veya bobin ile ilgili bir sorun olduğu zaman tam çektiremez veya bobin sağlam çektirir ama diyafram patlak olduğu zaman o basıncı yaratıp da içini açamadığı için suyu alamaz içine. Yani su alma ve kendi kendine yani su alamama ve kendi kendine su alma sorunu genelde %90 ventilden kaynaklıdır. Çok nadiren anakart kaynaklı da olabiliyor. Ventile elektrik gönderemiyor ama genelde ventil arızalı olduğu zaman yapıyor. Gördüğünüz gibi damla damla kaçırıyor içine hala. İşte ventili sökeceğiz şu an. Kenarında bir tane vidası var. İlk önce musluğu kapatıp hortumunu söküyoruz. Hortumunu söktükten sonra kenarındaki ince yıldızla sökülen küçük bir vidası var. O vidayı söküyoruz. Arkadaki hortum bağlantılarını ve soket grubunu söküyoruz. Söktüğünüz vidanın yanında bir tane şey var. Tırnak. Çentik var. O çentiği içeri doğru ittirip içeriden çeviriyoruz. Makinenin içinden sağa doğru çeviriyoruz. O şekilde çıkarıyoruz. Şimdi hortumunu söktük. Vidasını çıkartalım.
Biliyorum.
Vidasını evet. Vidasını söktükten sonra arkadaki soket grubunu ve hortum bağlantılarını sökelim. Bunların eskilerinde tek tek pinliydi. Yeni modellerde soketli. Bu Arçelik piyano serisi bir makine. Yani çok da eski bir makine değil. Yenilerde bu şekilde soket grubu şeklinde bunun bağlantıları, bilginiz olsun. Bunların bazılarında okuyucu var, bazılarında okuyucu yok. Bu okuyucusuz model. Malzemeyi söktüğünüz zaman hani nasıl olsa gördüm aynısını alırım gibi değil de eski malzemeyi götürürseniz daha sağlıklı olur. Çünkü bazılarında okuyucu var dediğim gibi. Eski Bosch Siemens makinalarda da vardı bazılarında. Evet, tırnağı içeriye ittirip sağa doğru çeviriyoruz. Yerinden çıkartıyoruz. Tırnak biraz sert, dikkat edin, elinizi kestirmeyin çevirmeye çalışırken. Evet, eski ventilimizi söktük. Yenisini yerine oturtturup aynı şekilde tam tersi çevirip yerine oturtturacağız. Evet. Zaten tık diye oturuyor tırnağı yerine. Vidasını yanına atalım tekrar. Evet. Soketlerini takıp hortumlarını yerine oturtturacağız. Soketlerin sağı solu var. Birisi ön yıkama, birisi ana yıkama soketi. Bilginiz olsun. Karıştırmazsınız zaten uzunluklarından, kablo uzunluklarından belli ama yine de söyleyeyim, karıştırmayın. Bunlar da zaten birbirine takamazsınız soketi de. Diğer eski tip olanlarda birbirine oluyor. Onlar pabuçlu olduğu için tek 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 taktığınızdan dolayı onları karıştırabilirsiniz. Siz yine de dikkat edin dediğim gibi.
Kelepçelerini tekrar yerine oturtturalım. Hortumların yönlerini de karıştırmayın tabi. Çünkü bir tanesi dediğim gibi ön yıkamaya, biri ana yıkamaya gidiyor. Bunlar da dümdüz bir şekilde geliyor. Bazı makinalarda hortumlar deterjan kutusundan çıkıp çapraz bir şekilde gider. Kelepçeleri taktıktan sonra araya bir şeyi sokup gerdirin yine. Önceki videolarımda da söylemiştim.
Çözmüş,
Sıktırmalı soketlerde.
çürümüş, bozulmuş.
Hortumun yerine takıyoruz. Musluğunu açtık. Bakın su kaçağı yok. Su kaçağı sorunumuz bitti. Artık kendi kendine su toplamayacak. Zaten buradan da belli oluyor. Sorun zaten belliydi ama yine de açıklayayım dedim. Şimdi makinenin önceden biriktirmiş olduğu suyu dışarı atacağız. Bu şekilde kazanın içine su biriktiriyordu. Yani sorunumuz buydu bu makineyle ilgili. Evet, su bitti tamamen. Programı bitirip tekrar su aldıralım. Su alıp alamadığını kontrol edelim. Birinci gözümüzden suyu alıyor. Ön yıkama gözü. İkinci gözümüzden de suyunu alıyor. Yumuşatıcı gözüne de suyu iki ventili birden açıp alır. Söyleyeyim.
Tamam.
Yumuşatıcı için ayrı bir ventil yok. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.